İşimizi geri alacağız. İşimizi geri alacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Tam dokuz yıldır, tam dört yüz kırk bir haftadır, tam üç bin doksan dört gündür çalınan ekmeğimiz için direniyoruz. Dünyanın hiçbir ülkesinde, Nazi Almanya'sında Hitler'in Reichstag yangını hariç, ki o da bunun gibi aynen bir benzeri değil, Reichstag yangınını bahane ederek darbe yapmış. Bütün muhalifleri susturmuş, Nazi Partisi dışındaki bütün partilerin kapatılmasını Cumhurbaşkanı Hindenburg'dan istemiş, talep etmiş ve e, faşizme giden yolu açmıştır Hitler Almanya'sında, Reichstag yangınıyla. Bir de Türkiye'de daha önce altı yedi Eylül olayları e, bir benzerdir. Onun dışında eşi benzeri yoktur. Bize darbe yapıldı diyerek darbe yapmak. Bize darbe yapıldı dediler, darbe yaptılar. Kendileri yaptı darbeyi. Bütün ayrıntıları çıkmış ortaya. Ben defalarca bunu anlattım. Bugün burada ayrıntısına girmeyeceğim. En son Akıncılar Üssü'nün üs olarak Akıncılar Üssü'ne gittiği söylenen, derdest edilerek götürüldüğü söylenen Hulusi Akar'ın aslında derdest edilmediği, oraya talimat vererek geldiğini söyleyen Akın Öztürk, eski Hava Kuvvetleri Komutanı, Orgeneral Akın Öztürk mahkeme huzurunda, Haziran ayında mahkeme huzurunda üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde çıktı. Paşalar gibi dedi, dedi ki ben ne yaptıysam Hulusi Akar'ın talimatlarıyla yaptım. Hulusi Akar ne dediyse ben onu yaptım. O kahraman oldu, ben darbenin bir numarası oldum. Ama Hulusi, bu, bu Hulusi Akar'la ilgili bu sözleri için Akın Öztürk'ün bir kere bile ifadesine başvuran bir savcı olmadı. Bunu gündeme getiren bir siyasi parti lideri de olmadı. Herkes, herkes her şeyi biliyor. Herkes her şeyi biliyor. Ama mesela birileri çözüm sürecine zarar verir diyerek bazı noktalara değinmiyor. Birileri nazik taraflarına dokunacak diye değinmiyor. Ergenekon derse, bunların yeni ortağı Ergenekon'u birlikte darbe yaptılar derse, Veli Küçük'ten, Musa Çitil'den söz ederse kendi içi karışabilir diyerek dokunmuyor. E, FETÖ, FETÖ zaten haindi, onun için yapılan mübahtır deyip susuyorlar. Peki ya yüz elli üç bin kişi Gülen cemaatiyle ilişkili iltisaklı diyerek yüz elli üç bin kişi ihraç edildiğinde bunların hangisinin FETÖ'yle ilişkili iltisaklı olduğu ispatlandı, kanıtlandı.
Bluetooth mode. Bluetooth.
Yıllarca yapılan yargılamalarda bunun böyle olmadığı ortaya çıktı. Bank Asya'ya ev kirasını yatıranı tutukladılar, işten attılar. Gülen cemaatinin açtığı dershanelere çocuğunu gönderen, ucuzdur diye çocuğunu gönderen kişileri işten attılar, tutuklattılar. Onların yurtlarında okuyan öğrencileri tutukladılar, işten attılar. Ama Bank Asya'nın kurdelesini kesenler bu iktidarda durmaya devam ediyor. Bank Asya'nın genel müdürünü, genel müdür yardımcısını B D D K'ya genel müdür, genel müdür yardımcısı yaptılar.
Power on. Bluetooth mode.
Şimdi geldiğimiz aşamada artık hiçbir muhalif güç kalmadı. Onlarla birlikte FETÖ'cü diye damgaladıkları kişilerle birlikte hiç FETÖ'yle alakası olmayan KESK'li K H K'lıları da işten attılar. dört bin küsur KESK'liyi, kamu emekçisini darbeyle ilişkili iltisaklı diyerek işten attılar.
Power on.
Bizi şimdi <coughs> geldiğimiz noktada artık önceleri H D P'li on beş Temmuz'dan sonra H D P'li milletvekilleri, H D P'li belediye başkanları tutuklandılar, hapislere atıldılar. Selahattin Demirtaş ve şey e, Figen Yüksekdağ <coughs> Adnan Selçuk Mızraklı dokuz senedir hapisteler. Selahattin Demirtaş'la Figen Yüksekdağ için defalarca verilen AİHM kararları var. AİHM'in en son kesinleşen kararlar üzerinden beş hafta geçti. Hala Selahattin Demirtaş içeride. Selahattin Demirtaş'ı işte içeride tutmak için başka uyduruk gerekçeler arıyorlar. Efendim Mersin'de mi, Antalya'da mı, nerede yaptığı konuşmada Cumhurbaşkanı'na hakaret. Ya aradan en az on yıl geçmiş. on yıl. Ya bu, bu hakaret suçu on yıl zaman aşımına uğramaz mı? Kaldı ki işleseydi bugüne kadar uyuyor muydunuz? Selahattin Demirtaş'ın söylediği her şeyi didik didik edenler şimdi mi aklınıza geldi? on yıl önce yaptığı konuşmada Cumhurbaşkanı'na hakaret etti.
C H P'li belediyeler, C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı tutuklandı, tutuklandılar bir senedir hallaç pamuğu gibi attılar C H P'yi. Ana muhalefet partisi susturuluyor. Ama bir şey var, C H P'liler bu zulmün C H P'lilere yapılan zulümdür. <coughs> Sağlık sorunları var. Muhittin Böcek hastaneye kaldırıldı. Covid döneminde ölüm, ölümden dönen Muhittin Böcek, Antalya Belediye Başkanı Muhittin Böcek hastaneye kaldırılmış. Acil olarak hastaneye kaldırılmış. Ölüm riski var. Suçlama ne? Yolsuzluk. Yolsuzluk için bir insan öldürülebilir mi? Öldürülür mü? Bugüne kadar yolsuzluktan kaç kişi hakkında soruşturma açtınız? Kaldı ki aksi ispatlanıncaya kadar kişi masumdur. Hakkındaki suçlama sükuta erinceye kadar, mahkeme karar verinceye kadar, mahkeme kararı kesinleşinceye kadar herkes masumdur. Masumiyet karinesi diye bir şey var. Yani ama ama bir şey var, bir şey daha var. C H P'lilere soruyorum. Ya bu zulüm C H P'lilere yapılan zulümdür. Bu zulüm sadece size mi yapılıyor? Biz K H K'lılar, ben Acun Karadağ, Nazan Bozkurt, Cemal Yıldırım, Aref Şahin, on beş kişi sabaha karşı evlerimizden alındık. Silahlı adamlar evimizi bastı, aldılar, götürdüler. Hiç bizden bahsettiniz mi o, o günlerde? Sokaklarda polis benim önüme barikat kurup sen giremezsin diye şey yaptığında C H P'li milletvekilleri, isim vermeyeceğim, onlar kendilerini bilir. Ya sen bir kenarda dur, sen karışma, sen gelme diye polise yardımcı olan milletvekilleri yok muydu? Neredesiniz şimdi? Biz hala direniyoruz. Sizin için de direniyoruz. Ekrem İmamoğlu tutuklandığı gün ben önlüğümü giydim. yüzüncü yıl Çankaya evi önünde basın açıklaması canlı yayında Ekrem İmamoğlu'nu desteklediğimi ifade ettim. Siz neredesiniz? K H K zulmü yaşanıyor. bin yüz elli altı kişi hayatını kaybetti. <coughs> Bunlardan bir tanesi e, yani <coughs> FETÖ'cü diyerek göz mü yumacaksınız? bin yüz elli altı kişi. İntihar edenler, kalp krizinden ölenler, kanserden ölenler, tomruk altında kalarak ölenler, Meriç Nehri'ne geçmeye çalışırken suda boğularak ölenler, bilmediği işlerde çalışırken yüksekten düşerek tomruk altında kalarak ölenler, tarlaya çalışmaya giderken kamyon kasasının altında kalarak ölenler, bin yüz elli altı hayat söndü. Siz buna uygun bir muhalefet yürüttünüz mü?
Yoksa FETÖ'cüler beş bin tane Ergenekoncuyu tutukladılar deyip bunlar da onun intikamını alıyor diye sessiz mi kalıyorsunuz? Faşizm hiç kimsenin gözünün yaşına bakmaz. Faşizm ayırmaz.
Power on. Bluetooth mode.
Faşizm işe, işine geldiği herkesi, işine geldiği ölçüde herkesi ezer geçer. Birlikte mücadele dışında bir yol yoktur. Selahattin Demirtaş içinde şimdi gözünü kapatanlar, o gün gözünü kapatanlar bugün beyhude çaba gösteriyorlar. Ben o günden bugüne, ilk günden bugüne Selahattin Demirtaş için gücüm yettiğince, dilim döndüğünce gündeme getirdim. Adnan Selçuk Mızraklı'nın duruşmalarına kendim gittim Diyarbakır'a iki kere. Onu onlarca kez burada ifade ettim. Selçuk Kozağaçlı, Can Atalay, Gezi davası tutsakları, <coughs> bunların hepsinin hakkında uyduruk gerekçelerle dava açıldı, hapisteler. Selçuk Kozağaçlı cezasını doldurur diyerek dışarı salındı. Ertesi gün pişman olmadığı anlaşılmıştır diyerek tekrar hapse atıldı.
Bluetooth mode.
Yüksel direnişini başlatan Nuriye Gülmen'den söz eden hiç kimse yok. Nuriye Gülmen'in günahı ne? Dosyası bomboş. Eski kart denilen şey hiçbir şey yok. Eski kart denilen şey hiçbir şey yok ama bir de şöyle bir şey var. E o eski kartın bulunduğu tarih Nuriye Gülmen'in gözaltına alınmasından bir gün önceki tarihtir. Polis, bir gün önce polisin elinde olduğu açıktır. Tutanak tutmuşlar. Bu kadar açık hukuksuzluk bizlere de yapıldı, bugün C H P'lilere yapılıyor. Zulüm ve zorbalık kime yapılırsa yapılsın, karşı çıkmadan bunu püskürtemeyiz. Dayanışma, dostluk, direniş herkese. Zafer direnen emekçinin olacak, biz kazanacağız.
Ağzına sağlık.